Kabak çok seviyorum. Nefis bir kabak tarifi yapacağız. Kabak sandal. Böyle biraz Meksika lezzetlerinin bir araya buluşacağı, geleceği, çok lezzetli, çok doyurucu bir yemek. Mucizevi sofralarınız için mucizevi bir tarif olacak. Aklınızda olsun. Şimdi iki tane kabağım var. Onları ortadan ikiye boylamasına kestim. Bir kaşık yardımıyla içlerini boşaltıyorum. Bunları dilerseniz böyle ertesi gün mücver yapacaksınız diyelim. Mücver için ayırabilirsiniz. İçini boşalttığım kabakların üzerine tuz, karabiber ve zeytinyağı. Ve de 200 derece fırında 10 dakika pişiriyorum. Biz de o esnada içini hazırlayacağız. Şimdi tavaya 2 yemek kaşığı zeytinyağı, yarım kırmızı soğan, 2 diş sarımsak ve kavuruyoruz. Şimdi kıymayı alıyorum. Yaklaşık 100 gram kadar yeterli. Kıymayı da ezerek pişiriyorum. Bizim küçükken anneannem kabak çok yapardı. Kabağın türlü türlüsünü pişirirdi. Bu kabak sandalını da aslında ilk ondan gördüm. Tabii ben biliyorsunuz Meksika'yı ve Meksika yemeklerini çok seviyorum. Biraz kendime göre uyarladım. Biraz daha Meksikalılaştırdım tarifi. Şimdi baharatlar, biraz pul biber, biraz paprika. İyice kokularını bıraksınlar. Şimdi Meksika fasulyesi kullanabilirsiniz. Ama ben de evde haşlanmış beluga mercimeği vardı. Onunla da çok güzel oluyor. O sebeple biraz beluga mercimeği ekliyorum. Bu böyle işin içine bir mercimek fasulye girdiği zaman bayağı güzel bir lezzet katıyor. Aynı zamanda da güzel bir doku katıyor. Kimyonu da bol koyduk. Bu sebeple sindirimi de daha kolay olacak. Mısır ve de domates. Domates rendesi. Tuz ve karabiber. Ve de kenara ayırdığım kabak içleri. Şimdi birlikte güzelce harmanlıyorum. Şöyle bir 4-5 dakika kadar pişiriyorum. Daha sonra kabakları fırından alıp içini dolduruyoruz. Mis gibi bu arada baharat kokuyor. Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Şimdi içi dolduktan sonra biraz da böyle çıkabildiğimiz kadar kaçak kat çıkıyoruz ki dolu dolu olsun. Tavada böyle bir iki yemek kaşığı kalırsa o da tam lavaşa sarıp yemelik, aklınızda olsun. Şimdi üzerine mozzarella ya da kaşar peyniri, evde hangisi varsa tekrar fırına atacağım. Burası 8 dakika içinde hazır. Ben de dolaptan Coca-Cola'mı alacağım. Sonra güzel bir keyif. Ve hazırız. İşte bu kadar. Son derece kolay. Şimdi bir tabağa alalım. Tam bir sandal sefası. Son olarak üzerine biraz kişniş ya da isterseniz maydanoz. Ben maydanozla süsleyeceğim. İşte bu kadar. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Kanalımda birbirinden lezzetli, 1000'den fazla tarif var. Eğer hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.